Elif'im, seni koruyamadım. Evine dön istedim. Kimse seni incitmesin istedim. Beceremedim. Şimdi ne yapacaksın Azize? Elif'i korumak istedin. Oyunlar ettin. Elif'inden oldun. Şimdi Aslan'ı korumak için ona ailesini bile verdi. Anası ya da ablası onu sözünden döndürür sandın. İzin vermedi. Şimdi ne yapacaksın? Torunlarını kaybetmeden nasıl koruyacaksın? Gel.
Geldiğini görünce kahveni hazırladım. Asma artık suratını. Bak Gönül de döndü eve. Gelir gelmez de mutfağa girişti. Akşama yemek hazırlayacakmış. Biliyorum ciğerin yanıyor. Ama hiç olmazsa sağ salim yanındalar.
Ne var Mahmut? Sağ ol Esma. Hayırdır?
Kapıdaki çocuklar bir şey dediler de.
Daha eve yeni girdik. Ne dediler?
Aslan Bey'le gelin hanımı bir çay bahçesinde birlikte otururken görmüşler.
Hangi gelin hanım?
Reyyan Hanım'ı.
Aslan'la Reyyan birlikte mi oturuyormuş?
Miran Hanım da oraya gitmiş. Onları öyle görünce ortalığı birbirine katmış. Aslan Bey'e de saldırmış.
O geceki adam. Azat'ın vurulmasını üstlenen. Reyyan'la mı?
Bu mu yani? Tek derdim Miran'la yaşadığım atışma mı?
Sen o kavgaya atışma mı diyorsun? Miran'la dost olman gerekiyordu. Daha en başından düşman ettin kendini ona. Adam evinin önünde pusu kuruyor. Çay bahçesinde kavga ediyorsunuz. Sen ne yapıyorsun Aslan?
Ben ne yaptığımı biliyorum, tamam mı? Her şey olması gerektiği gibi gidiyor.
Yanlış. Miran'ın Hazar'ın oğlu olduğunu öğrendiğinden beri hiçbir şey olması gerektiği gibi gitmiyor. Ama sen büyük bir yanlışa gidiyorsun.
Annem geliyor, kapat şu Miran konusunu.
Aslan? Ne oldu sana?
Önemli bir şey değil anne, merak etme.
Nasıl merak etme? Kim yaptı bunu?
Miran'la ufak bir kaza yaşadık.
Miran mı? O mu yaptı? Mektup yüzünden mi? Aslan, Miran'la asla karşı karşıya gelme. Söz ver bana.
Anne şu anda derdimiz Miran değil. Çok daha büyük bir problemimiz var. Mahfuz çağır.
Korkutma beni, ne oluyor? Asiye'nin burada ne işi var?
Bugün babaannem sizi niye o araziye çağırdı biliyor musun anne?
Sen nereden biliyorsun?
Çünkü beni de çağırdı, ben de oradaydım. Eğer bugün Mahfuz tedbir almamış olsaydı, Azize Aslan Bey bizi bizden habersiz orada karşı karşıya getirecekti. Belki de bugün o arazide yaptığımız bütün planlar yerle bir olacaktı. Belki de babaannem annemin tek bir hareketinden her şeyden haberdar olduğunu anlayacaktı.
Sen de ablana kavuşamadan onu kaybedecektin.
Babaannem karşısında savunmasız kalacaktım. Bunların tek bir sorumlusu var, o da sensin Asiye.
Ben...
Sen, Harun, siz bize yardım etmek için o konaklardasınız. Önümüze çıkan engelleri kaldırmak için, bizi her şeyden haberdar etmek için. Bugün olanlardan neden haberin yoktu Asiye? Ha? Neden haberin yoktu?
Yemin ediyorum Azize Aslan Bey'in attığı her adımdan sizi haberdar etmeye çalışıyorum. Ama böyle bir şey yapacağını hiç düşünmedim. Hiçbir şey konuşulmadı, hiçbir hareket olmadı.
Ben size bu işin en başında ne dedim? Üreteceğiniz bahaneler bizi sürüklendiğimiz felaketten kurtarmaz. Eğer bugün Mahfuz yanımda olmasaydı şu anda seninle bambaşka konuşuyorduk.
Özür dilerim.
Özür dileme. İşini doğru yap yeter. Ben o konakta annemin kardeşimin canını emanet ettim sana. Emanete ihanet etme. Ben de emeğim büyük. Ama çıktığımız bu yol hiçbir şekilde hata kabul etmiyor. Bunu sakın ama sakın unutma.
Çok özür dilerim.
Şimdi gidebilirsin.
Anne, seni kendimden uzak tutmak istemiyorum ama görüyorsun çok dikkatli olmamız lazım. İyi misin? Babaannemin yaptığına mı sıkıldın? Anne tamam. Tamam geçti. Her şey benim kontrolümün altında. Kötü bir felaket atlattık ama geçti. Üzme kendini.
Aslan. Ben...
Kurtar beni! Sultan!
Yandığım gibi yanacaksın demiştim Ahmet. O gün geldi işte.
Bırakma beni Sultan! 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 Anne iyi misin?
Aslan ben dayanamıyorum artık. Sabah sana tamam dedim ama... Bak sen de söylüyorsun bu kadın durmayacak.
Durmayacak ama ilerleyemeyecek de. İlerlerse beni kaybedeceğini biliyor çünkü.
Babaannen Gönül'e Miran'dan boşanması için senin yaşadığını söylemiş. Ablan çok kötü durumda, hiç iyi değil. Allah aşkına ver şu mektubu, kurtar bizi.
Mektubu yaktım. Bu mesele Azize Aslan Bey kendi yarasından kanamadan bitmeyecek anne. Bitmeyecek.
Sen akıllı kadınsındır Sultan Hanım. Azize onun oğlunu ölüme terk ettiğini öğrenirse bunun bedelini tek başına ödemeyeceğini bilirsin.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.